Dersler? İyi maşallah. Allah kolaylık versin.
Ama sesleri baş.
24-25. Öğrenciyi alamıyoruz. 20 kişiydi normalde sınıflar. Ben din öğretmeniyle görüşmeler yaparken sahibi
Nasıl gidiyor? İyi gidiyor. Maşallah derslerin çok iyi.
Yavuz Selim ben de buradayım. Kamil abi.
Memnun muyuz? Efendim? Memnunsun. Evet, başarılar diliyoruz. Yok mu? Buralı mısın? E tamam.
Evet, 2 4 2 4.
Sana bir tane beyaz baston hediye edebilir miyiz?
Başkanım.
Çok çalışkan bir arkadaşımız.
Evet.
İnşallah ileride çok güzel başarılar elde edecek.
Başkanım derece yapmış. Ne derecesi yapmış? Kendisi söylesin bence.
Evet, maşallah.
Derece yapmış kendisi.
Maşallah. Sana bir tane baston hediye ediyoruz. İyi günlerde kullanman dileğiyle. Var mı bir sıkıntı, durum? İyi misin? Var mı bizlerden bir isteğin? Arkadaşlarını seviyor musun? Evet. Siz seviyorsunuz?
Evet.
Evet.
Evet. Aferin çocuk.
Evet.
Aferin çocuk.
Başarılar diliyoruz. Hadi sağ ol. Bildiğiniz gibi görme engelli kardeşlerimizi hem okullarında bir ziyaret edelim dedik, hem eğitim şartlarını bir inceleyelim dedik. Kendisilerine de birer beyaz baston hediye edelim dedik. Bu konuda Engelsiz Atölyesi Başkanımız Kamil Göçmen kardeşimle tespit etmiş olduğumuz yerleri okulda ziyaret ettik. Kendilerinin eğitim durumlarını inceledik ve her yıl 7-14 Ocak arasında kutlanan Beyaz Baston Farkındalık Haftası nedeniyle de bir etkinlik geliştirelim dedik. Biraz önce Oruç Reis İlköğretim Okulu'nda bir özel sınıftaydık. Şimdi de İmam Hatip Ortaokulu'na buraya geldik. Sayın Müdürümüz sağ olsun arkadaşımıza oldukça güzel imkanlar sağlanmış durumda. Bizler de inşallah bu arkadaşlarımızın her zaman yanındayız. Bu arkadaşlarımıza gereken desteği vereceğiz. Çünkü bizim geleceğimiz bunlar. Yarın da Kamil Başkanım da belirttiği gibi golbol mücadelesine katılacaklar. Engelsiz bir hayat ve hiçbir engeli tanımayan bu hayatın içerisinde bu gençlerimizin hep yanında olacağız. Daha başarılı, daha güzel faaliyetlerde bulunması için de elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Ben özellikle size ve müdürlerime, buradaki öğretmenlerime, öğrencilerimize, Engelsiz Atölye Başkanımız Kamil Bey'e ve arkadaşlarına da biraz önce ziyaret ettik. Herkese çok teşekkür ediyorum. Birlik ve beraberlik içerisinde inşallah sevgi engel tanımaz diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Engelli Dernek Başkanı olarak 7-14 Ocak Görme engellilerde Beyaz Baston Farkındalık Günü olarak bütün görme engelli arkadaşlarımın Beyaz Baston Haftası'nı kutluyorum. İnşallah biz bastonlarımızla hiçbir engel olmadan hayata devam edeceğiz. Çünkü biz bastonsuz yaşayamayız. Baston bizim gözümüz. Biz bastonlarla her yere gidebiliriz. Hiç kimse de bize engel olamaz bu konuda. İnşallah tabii ki önümüze engel gelmezse, yani engelleri kaldıracak kişiler de bizim üstlerimiz. İnşallah onlara da gerektiği yerde eğer ki varsa önümüzde bir engel, onlara bunları bildirerek bizim önümüzdeki engelleri kaldırdığı sürece biz hiçbir zaman engel olmayacağız. Onlara da olmayacağız. Biz kendimiz de engel olmayacağız. Hayata devam edeceğiz. Tabii ki 7-14 Ocak Görme Engelliler Beyaz Baston Farkındalık Haftası olması nedeniyle biz AK Parti teşkilatıyla olarak sağ olsunlar destek verdiler. Bu haftayı böyle destekleyeceklerini biliyorum yani. Her zaman destekleyecekler. Ama tabii ki biz yarın da bunun devamı var. Yarın da görme engellilerde golbol diye bir oyun var. 6 kişiyle oynanan ve zilli top sistemiyle. Biz yarın onlarla saat 2 ile 4 arasında güzel bir gösteri maçı yapacağız. İnşallah o gösteri maçına da herkesi davet ediyorum bu konuda. Yer olarak da İskenderun Gençlik Merkezi'nde olacak.